Ne yaptınız?
Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Yetiştirebildiniz mi?
E işte, başla başına.
Yok, yemeğimiz yetişti.
İyi bari.
İyi geçmiş olsun, yetişsin de. E işte gibi bir laf duydum galiba.
Evet.
E işte ne?
Erişte.
Şey,
Ha erişte. Anlayamadım.
Hayır, e, e işte yetiştirdik demek istedim.
Ha e işte. Ha pardon pardon.
kayınvalidem yani şey olarak da.
Anladım. Yok ben de Sivaslıyım. O e işte bizde de var da şey olarak anlayamadım. <laughs> E işte öyle gibi oluyor.
Eh işte diyecekti.
Yani eh işte yani oldu olmadı gibi.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. İyi, çok
Hoş bulduk.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
şükür.
Ay, kısıklı geçti ama ne yapacaksın ikisi bir arada olunca?
Soracağım, çok mutsuz duruyorsun. Eh işte.
Yorgun yorgun.
E biz de yorgunuz. Biz de yatıp da yatıp da yemekleri yapmadık.
E tabii ki canım.
Bir de o yapmadı ki sen yaptın.
Ama o da yoruldu, ayakta duruyor. Yaşı var belli bir de.
E hep ah siz beni görecektiniz.
Sen kayınvalidemden dinçsin. Biraz daha yaş var.
Şimdi o başka. Ay, kendine güvenmiyorsa girmeyecek.
Ayakta durma şeyinden diyorum.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki insan bir şey oturaydı.
Sen yaşlı moralini düşürme, genç o.
Genç genç de ya ne kadar da olsa.
O kendini bize nasıl bir tanıttı biliyor musun? Onun için e, böyle
Dinamik.
on sekiz yaşında tanıttı değil mi?
konuşmak zorunda. on sekiz yirmi yaşında gibi tanıttı. Ne yapacaksın o zaman?
Evet, evet, evet. Gönlüm, kendim kocayım ama gönlüm koca değil.
İşte değil değil gibi gel geldi şimdi Fatma Hanımcığım.
Evet, evet. Evet.
Çünkü eh işte eh işte olunca eh işteler bir şeylere gidiyor böyle.
Nereye gidiyor? Yol mu almış gidiyor?
Ne bileyim. Sivas'a doğru bir yol almış gibi.
Sivas,
<laughs>
E mecbur yani gideceğiz.
Sivas'ın yolları diye gider annem de.
Evet.
Uğraş, benimle ne uğraşacaksın? Şurada bir günümüz var.
Seni çok sevdim, ondan uğraşıyorum.
Seni seviyor da ondan uğraşıyor.
<laughs>
Hemşerisiniz, iddialıyız.
Yemeklerinizi iddialı bulamadım. Ne, ne, ne?
Niye? Nasıl bulamadınız?
Bayağı bulamadım.
Daha yemediniz ki.
Ama bize menü söylendiği için biliyoruz.
Yediniz mi daha önce yemekleri?
Yo, ben Türkiye'nin en ücra bir yerinde o yemekleri nereden göreyim de yiyeyim?
Ha iyi, o zaman yiyeceğiz canım. Tadına bakacağız.
Ha, ha ondan.
Ücra ederken burası
Yani hiç böyle fazla insanların olmadığı bir yerden geldiğim için yememiş olabilirim bir kabahat.
tad olarak. Yok canım, olur mu?
İnsanlar insanlar için vardır her zaman.
Hayır öyle değil, onu demek istemedim.
Aa, Zuhal Hanım geldi.
Aa, Zuhal Hanım geldi herhalde.
Geldi.
Zuhal Hanım geldi. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatmacığım. Nasılsın?
İyi Zuhal Hanım, siz nasılsınız?
Görüşmeyeli haberler nasıl?
Hoş geldin
Hoş
Çok iyi, çok iyi.
güzelim, hoş geldin.
bulduk Fatma Hanım. Hoş bulduk. Geçeyim şöyle.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Oo hanımlar hoş
Oo, merhaba Zuhal Hanım,
Hoş geldiniz.
geldiniz.
buyurun.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Dünden beridir.
Aman
Teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
dökecek ne olur.
İyi, sağ olun.
Siz nasılsınız?
Sizler?
İyisiniz inşallah.
İyiyiz. Hamdolsun. Gayet iyiyiz.
Oturabiliriz.
Kolonya gel.
Siz nasılsınız Fatma teyze?
Ama masaya oturmuşlar ama.
Gel otur.
Oturacağım.
Her şey yolunda mı?
Şey yap. Yolunda yolunda.
Nasıl geçti?
İyi geçti.
İyi geçti işte.
İyi geçti. Süper. Yetişti mi her şey?
Yetişti her şeyimiz.
Eh.
İyi hadi bakalım. Kaç dakika kala bitti? Bir saniye kala mı?
Bir saniye, beş saniye mi de bitirdim ya.
O daha fazla eksiği var bence.
Ha.
Bence yetiştirememiş.
Yo, hiç eksiği yok.
Neyse Zuhal Hanım söz verdiği zaman söyleyeceğim.
Hiç eksiğimiz yok.
Hadi buyurun söz ne söyleyeceksiniz?
Yok hani diyorsunuz ya masayı nasıl buldunuz?
Ha, evet masayı nasıl buldunuz?
O zaman söyleyeceğim.
Buyurun ne kadar heveslisiniz söyleyin.
Şimdi Aşık Fatma Hanım üç gündür aşkını ilan etti.
Evet.
Benden ona bir değiş.
Veya mani. Ay doğdu, ayazlandı, gün doğdu,
Oldu beyazlandı.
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 He.
Aşık Fatma Hanım sınıfta kaldı sofran, masan.
Neden?
Çiçeğiniz nerede?
Hmm.
Aha çiçeğimizi gel
Orada değil, orada olmayacak, burada olacak.
Ama koymamışsınız.
Çok büyüktü.
koyduk, kaldırdık.
Sizin önünüzü kapatır diye geri kaldırdık.
Hayır, hiç alakası yok.
Ha biz oturduğumuzda kaldıracaktınız.
Sen koyacaksın, biz kaldırırsak kaldırırdık.
Çok büyüdü, çok büyüdü.
Bir şey söyleyebilir miyim? Mumlarımız da yanmamış.
He.
Hı.
O zaten beni çok sarstı.
Evet.
Ben daha zaten sofraya oturdum, elim ayağım titremeye başladı.
Ha, yanmadı.
Geri gidecektim. Hadi hatırınıza kaldım.
Vazgeçtiniz.
Dedim ki bu mumun mumun yanmadığı sofrada bizim ne işimiz var Fatma?
Yanmadı diye mi?
Yani.
Şey, e, kokusu olmasın diye.
Olacak iş değil.
<laughs> Büyük ya koku.
Ama şey işte o hani bir artık obje gibi.
Çiçek yok. Yok yiyemem.
Vallahi çiçeği ama koyalım ben buraya. Buradan idi. Ben al.
O da
Koy hadi koy.
Aha.
koyduktan koymamıştın daha yeni.
Çok mu büyük?
Yok koyduk
Koymayın bir daha nasıl kalkacak?
Koyduk geri kaldırdık.
da işte biliyorlar, geri
Alan dar oldu.
Ha, büyükmüş.
kaldırdık hepsi şey.
E daha küçük alsaydın keşke.
O
Neyse.
İşte daha
Olsun.
almadı, misafir
şık size layık. Kız kardeşim
Sa
geldi.
gönderdi.
estağfurullah. Peki verelim sana kaseleri de. Bu arada mumların da kalkması gerekiyormuş.
Tabii ki.
Sana zahmet istersen önce onları al. Biraz yüksek kalmış. Güzel.
Ama
Ay ne
Ne oluyor?
kaydı.
oldu? <laughs> Bismillah.
<laughs> Kaydı kaydı.
Panik atak.
Olur canım ufak tefek şeyler öyle.